Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan bugün sizlerle birlikte bu Hello Kitty böyle lollipop şeyini açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar, video uzun sürmesin diye ben bunu daha önceden yani şöyle bir yırtmıştım. Evet, ambalajın hiçbir anlamı kalmadı. Sadece bunu ambalaj için alıyorduk. Neyse. Gidebilirsin. Gidebilirsin. Neyse. Şimdi o zaman açalım arkadaşlar. Oha, baksanıza burası böyle gözükmüyor. Dur. Bakın böyle çizgiler var. Açıyoruz, bir dakika. Abi şaka yapıyorsun. Şaka. Hello Kitty. Hello Kitty açayım arkadaşlar bu arada. Zaten anlamışsınızdır. İyi bant varmış. Kırılmadı Allah'tan. Allah'ın cezası bant bir çık. Tamam. Fark et. Burada da bantlar varmış. Neyse, beni ilgilendirmez. Tek tek açacağım. İlk olarak oha, bende bunun üçlüsü vardı. Arkadaşlar. Ama aynısı değil. Bakın arkadaşlar, şöyle sticker. Allah. Çıktı. Neyse. Böyle sticker. De şunu göstereyim. Türkçe. En güzelleri en sona kalsın. Oha, bunu pakete yapmışlar. Şöyle bir tarak çıktı arkadaşlar. Şurada kalpler var. Dur. Şurada çiçek var. Şurada çiçek. Şurada kalp. Valla gözük. Valla bu kadar gözük arkadaşlar. Her zaman gibi oy, oyun hamuru. Mor renk. Keşke pembe çıksaydı. Neyse olsun. Sadece bu mor rengini beğenmedim. Mor. Ondan sonra iki tane kalıp. Buna da şaşırmadım. Bunlar zaten genellikle çıkıyor arkadaşlar. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Fark ve geride kal. Lollipop klasik. Dur kalsın. Şimdi bir tane daha ben Hello Kitty şey görmüştüm sanki ya.
Neyse. Arkadaşlar bu bende bunun kromilisi var. Size şimdi göstereceğim. Durun. Getiriyorum. Arkadaşlar bakın dur. Şöyle yapayım. Ee, bakın buldum bu arada şunun kromisini. Ben bunun ama böyle top halini açmışım böyle. Bu yoktu. Öyle düşünün. Bu da bu lollipop'tan çıktı. Şimdi size benim şimdi size benim başka yerlerden çıkan şimdi benim e, Kuromi ve benzeri ve benzeri şeyleri göstereceğim. Bu bunun değil. Arkadaşlar bunun altı kayıp. Kuromi. Ondan sonra şimdi bunu bir at. Neredeyse çekmece vlogu gibi. Size şimdi bir şey daha göstereceğim. Şurada şey var ya, bu Kuromi'de de vardı ama kayıp. Ben ilk başta onun ne olduğunu anlamamıştım. Binne bit cry. Evet, dur şimdi. Bunu da çek çekmecemize ekleriz. Bir tane hiç çıkarmadığım var, ona çünkü kıyamıyorum. Arklar durun. Şimdi bu Lollipop'tan çıkanı da yapacağım. Bu ne olmuyor ki? Neyse. Şöyle dolandırıldık. Neyse. Neyse. Ben umursamıyorum. Şimdi bir tane niye arttı onu anlamadım. Bu tam oldu. Bir tane arttı. Dur. Bu çünkü bunun. Bakın. Şöyle Hello Kitty var. Ee, bir de hiç açılmayan var. Arkadaşlar. Böyle. Bunu açmaya kıyamıyorum. Açmayacağım bunu. Ama bu video beş like alırsa açarım. Videosunu da atarım. Söz veriyorum. Tarı yer kalır mı ki neyse. Arkadaşlar şimdi geldik en güzellerine. Dur şu asayı da göstereyim. Böyle bir asa var. Bunun mavisi de olması lazımdı aslında. Dur. Şurada mı acaba? Yok.
Neyse, bunun mavisi var mıydı hatırlamıyorum ama olması lazım diye biliyorum. Ben öyle biliyorum. Arkadaşlar e, şimdi geldik. Şöyle arkasında da böyle Cadılar Bayramı böyle davetiyeleri var. Durun. Bu kurbağa. Bu. Aa, bir dakika. Yanlış göstermişim arkadaşlar. Kurbağa. Kuromi. Oraya böyle adınızı falan yapıyorsunuz. Bu. Bu. Bunu da gösterdik. Kuromi. Hello Kitty. Ee, ondan sonra bunu da böyle koyayım. Bu. Bu. Arkadaşlar size göstermeye çalışıyorum her şeyi. Ee, bu. Bu. Adlarını söylemiyorum neden? Biliyorum aslında arkadaşlar. Bir tek bazılarınınkini bilmiyorum. Kuromi Melody, My Melody, Hello Kitty. Tek bunları biliyorum arkadaşlar. Çünkü Kramal mıydı neydi unuttum. Ben niye onu gösterdim? Neyse. Zaten görecektiniz. Ama ilk size bir posteri göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir poster var. Umarım beğenirsiniz. Bir tarafı böyle. Diğer tarafı da şöyle arka, arkadaşlar. Dur, diğerini tekrar göstereceğim. Ben bunu assam ne tarafını mı asarım? Bu tarafını asarım bence. Bilmiyorum ya. Arada sırada değiştiririm herhalde. Ondan sonra e, yine davetiye şeyleri. He, bu mektup şeyi. Bakın bu mektup şeyi. Böyle. Böyle. Dur. Şu anda kimden ki kime? Kameraya gözükmediği için.
Böyle. Hepsi kalkepin iç, iç, üzerinde yapılmış. Ee, şimdi başka biz neyi göstermedik size? Chrome ile ilgili herhalde ben bütün her şeyimi gösterdim. Chrome defterim vardı. Onu zaten size gösterdim. Ee, bu kadar yani herhalde. Bakayım göstermediğim bir şey yok. Arkadaşlar hoşça kalın, iyi kalın. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu çekmecenin hepsini size gösterebilirim. İsterseniz. Yalnız bu video on like alsın. Ee, şey neyi bir de ben bir de söz vermiştim. on like olursa bir şey yapacağım demişim. Ha. on like gelirse bir de bunu açarım. on like atın siz, siz bana. Ben hem size e, çekmece vlogunu atayım hem de bunu yapayım. İlk bunu yaparım. Ondan sonra bunu. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hastalanmayın. Neden? Kaplumbağa deden. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.